Ne aydınlık sabah, ne karanlık gece, insanlık ölüyor sessizce. Vurulur gözlerinden kardeşim canice, dünya kör bu zalimliğe.
Biz görüyoruz. Bir öleceğiz, bin dirileceğiz, yenileceksiniz. Bir öleceğiz, bin dirileceğiz, yenileceksiniz.
Cümleten hayırlı akşamlar. Bu akşam Beykoz'un sokaklarında genç İHH'mızın gönüllüleriyle beraber evsiz, barksız kalan yurttaşlarımızı ziyaret ediyor ve onlara sıcak bir çorba ikramında bulunuyoruz. Sıcak Bir İyilik kampanyası ismiyle başlattığımız bu çorba dağıtımında son durağımız Beykoz Devlet Hastanemizin acil servis bölümü oldu. Acil serviste hasta yakınlarımıza, şifa bekleyen hasta yakınlarımıza ve hastalarımıza sıcak çorba ikramında bulunuyoruz. Genç İHH'mızın genç gönüllüleriyle beraber gecenin bu yarısında inşallah bu çalışmaları yapıyoruz. Tüm Beykoz'umuza hayırlı akşamlar diliyoruz.
Bin dirileceğiz, yenileceksiniz.